Bu kalbe de girmişken hemen başka bir konuya geçeceğim.
Evet.
Şimdi günümüzde erişim çok kolay.
Aynen.
Yani ilişkiler çok hızlı bitebiliyor, çok hızlı yaşanıyor.
Evet.
İşte sosyal medya üzerinde insanlar yazışıyor, görüşüyor, hemen buluşuyor.
Evet. Evet.
Ee, kısa süreli ben hep diyorum fast food ilişkiler çok türedi.
Aynen.
Heyecan ve tutku konusunda bir ayrım yapamaz hale geldik aslında biz.
Aynen.
Yani en büyük problemlerden bir tanesi de bu. Tutku bağımlılığı, heyecan bağımlılığı, buna ne diyebiliriz?
Ee, adrenalin, adrenalin junkie diyoruz. Yani e, çok güzel bir şeydir.
Evet.
Yani e, çok e, imkanlarımız var. Çok imkanlar varsa kafada karışır.
Karışır.
Kafada karışır yani. Bir de yani e, kafanız şöyle karışır yani. Çünkü her kişide bir özelliği özelliğini seçiyoruz. E, yani şimdi şöyle bir idealist bir anlayışı olan bir kişi e, her şeyi bir arada ister. Ama her şey bir arada olmaz.
İyi olsun, güzel olsun, akıllı olsun.
Çünkü çünkü insanı insan yapan güzelliğiyle yani e, yani ne dedik, güç, güçlü taraflarıyla güçsüz taraflarıyla güzeldir. Şimdi bu imkansız bir şeydir. Herkes de bir özelliği seçerek şunun özelliği bu, şunun özelliği bu, şunun özelliği bu diyerek yani ne oluyor o zaman? Üçlü konsolasyon, üçlü ilişkilerde içerisinde oluyoruz yani.
Maalesef.
Hiçbirisini seçemiyoruz, edemiyoruz ve burada ne oluyor? Yani ilişki ne demek olduğunu, sevgi ne demek olduğunu anlayışını kaybediyoruz.
Bir de diyoruz yani aşk yok, kimse beni sevmiyor. E maalesef e günümüzde e, bu tavırla devam edilirse, yani sosyal medya üzerinde yazışarak bir ilişkiye başlanırsa, tanıştığın zaman farklı bir dünya.
Evet. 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 Hı.
Az önce dediğin gibi başkası ama atıyorum daha iyiydi sanki o. Bu seçenekleri düşündüğü andan itibaren kafa karışıyor.
Aynen. Aynen. Ne oluyor? Kafa karışıyor. Onunla kıyaslama yapıyor.
Bir de heyecan ve tutku dedik ya.
Aynen.
Şimdi yazışırken ki o heyecanı apayrı yüzünü görüyor. Ay diyor, ben böyle bunu böyle hissetmemiştim.
Adrenalin, heyecan, aynen.
Sonra başkasına, sonra başkasına.
Başkası. Aynı bu tüketim işte bu özgürlüğü neden bugün yani neden bu iş bunu e, önemli bir konu olduğunu e, düşünerek e, geldim. Çünkü bu tüketim aslında insanı mutsuz ediyor.
Evet.
Yani toplumsal olarak mutsuzuz. Bizim bu mutsuzluğun herkes yani bize bana sorsa mutlu, mutluluğun ilacı nedir? Yani bu mutluluğun nedir?
Nedir?
Sevgi. Şimdi diyeceksiniz ki ya sevgi kar, karın doyurmaz. Hayır. O sevgi anlayışını demiyorum. O dizilerde gördüğümüz sevgi anlayışını demiyorum. Ya demek istediğim sevgi öncelikle kendini sevebilmek. Kendi değerliğini, kendinle yetinebilmek. Kendine olan sorumluluğu olması. Yani yalnızlıktan, yalnızlık korkusundan ya da zamanım benim geçiyor, ediyor. Bu korkulardan dolayı, bu korkulardan dolayı sevgi olmaz. Bunları eğer açarsak bu bizim bizim sorumluluğumuzdur. Kaybetme korkularının bizim sorumluluğumuzdur. Eğer biz bunu açamazsak, edemezsek hiçbir zaman özgür olamayız ve hiçbir zaman da sevemeyiz. O yüzden mutsuz oluruz.